Discover Hotel Linkage programının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Merhaba Erhan Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhaba. Teşekkür ederim Hilal. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yeni bölüm için çok heyecanlıyım.
Ben de. Yani sen benden fazla heyecanlısın. Onu da çözebilmiş değiliz yani.
Evet.
Sabahtan beri ben seni sakinleştirmeye çalışıyorum. Tam tersi olması gerekirken.
Siz kameranın önündeki dev kadrosunuz. Hem arkası hem önüsünüz.
<laughs> Aynen.
Önce Discover Hotel Linkage programının ne olduğu hakkında kısaca konuşabiliriz. Hiç izlemeyen insanlar için.
Konuşalım. Tamam, süper. Discover Hotel Linkage hepinizin de bildiği gibi Hotel Linkage ürünlerini anlattığımız webinarlar serisi. Bunları banttan çekiyoruz çok daha kaliteli olsun diye. Daha sonradan da Hotel Linkage ne yapıyor diye merak edenlerin izleyebileceği kısa kısa videolar aslına bakarsanız. Ekranda da gördüğünüz gibi Hotel Linkage'ın 8 tane ürünü var. Biz Linkage Direct'i anlattık, Linkage CRS'i anlattık, Linkage Revenue'yu anlattık. Bugün sıra Linkage Pay'de.
O halde ürünümüzü tanıtmakla devam edebiliriz. Linkage Pay nedir Erhan Bey?
Linkage Pay en temelde aslında bir sanal POS, 3D güvenlikli sanal POS sistemi. Gördüğünüz gibi Hotel Linkage'in ürün tablosunda Linkage Revenue'nun hemen altında yer alan ürünümüz. Daha önceden de söylediğimiz gibi hotellinkage.com/product sayfasına giderseniz web sitemizden burada ürünlerimizin tamamını göreceksiniz. Hemen ürünlerimizin, ürün logomuzun yanında bir artı işareti var. Ona geldiğinizde de gördüğünüz gibi burada tanımını da görüyorsunuz. Linkage Pay anlatması en kolay ürünlerimizden bir tanesi. Bunu şöyle anlatabilirim. Normalde hepimiz POS cihazının ne olduğunu biliyoruz. Bir bakkala gittiğimizde, markete gittiğimizde, hatta şimdi makineler var, o makinelerden su alırken bile kredi kartımızı ister dokunmatik şekilde ya da işte kredi kartımızdaki çip aracılığıyla satın almak için kullandığımız cihazlara POS cihazı deniyor. Aslında POS cihazları ne yapıyor? Kredi kartımızdaki kredi kartı numaramızı ve orada bazı güvenlik bileşenleri var. Onları alıyor, bankanın sistemine yolluyor. Bankadaki o sistem benim o kartımda, yani kartımın bağlı olduğu hesapta yeterli para var mı yok mu ona bakıyor ve aldığım ürünün bedeli neyse onu kredi kartımdan tahsil ediyor. Bunu yapmak için bir POS cihazına ihtiyaç var. Şimdi bunu biliyoruz. Bunun ne olduğunu anladık. Linkage Pay dediğimiz ürün bunun tamamını internete taşıyor. Bir POS cihazına bağlı kalmadan internetin, cep telefonunun, tabletin ve bilgisayarın olduğu her yerde hem otel tarafında hem de müşteri tarafında tahsilat yapılmasını sağlayan ürüne biz Linkage Pay diyoruz. Linkage Pay iki bölümden oluşan bir ürün. Bunlardan bir tanesi Linkage Pay'in bizim Booking Engine'imizle entegrasyonu var. Önce onu gösterelim istiyorsan. Gördüğünüz gibi birisi diyelim ki Hotel Linkage'dan oda rezervasyonu yapmak istedi. Buradan tarihleri görüyor. Hemen şuradan o 95 sente oda varmış. Hiç kaçırmayalım bunu. Hemen tıkladık. Hangi oda tipi varmış? Her şey dahil Superior Room 3 rezervasyon dediğimde, gerçi bu 80 liraymış. Rezervasyon dediğimde sistem gördüğünüz gibi beni checkout sayfasına atıyor. Yani sepete eklediğim odaların parasını ödeme sayfasına atıyor.
Burada işte kredi kartınızı ve detaylarınızı girdiğinizde anlık olarak müşterinin kredi kartına ödemeyi tahsil etmemizi sağlayan işte Linkage Pay ürünü aslında. Hemen arka panele geçelim. Ben aslında arka taraftan bununla ilgili çok kapsamlı ayarlamalar yapabiliyorum. Siz Booking.com'a gittiğinizde veya Expedia.com'a gittiğinizde bir oda satın almak istediğinizde sistem size neyi soruyor? Şu an mı ödemek istersin yoksa otelde mi ödemek istersin? Biz bunların hepsini panelden Linkage Pay'e entegre ettikten sonra ayarlayabiliyoruz. Örnek veriyorum, Booking Engine'e gittiğinizde burada hemen rate kataloğumuzun altında rate planlarımız var. Rate planlarımızın altında diyelim ki All Inclusive Rate planı. All Inclusive Rate planının altında gördüğünüz gibi burada Deposit Percent var. Bu Deposit Percent o an işlem sırasında o rate planındaki tahsilatın yüzde kaçını yapacağınızı belirliyor. Yani şunu şöyle yapabilirdik aslında. All Inclusive otelde öde, mesela şunu gelip All Inclusive otelde öde deyip bu rate planının adını bunu sıfır yapabilirdim. O zaman sistemimiz ne yapıyor? Aynı Booking.com'da olduğu gibi aslında bu kredi kartını alıyor, saklıyor ve size şifreli bir şekilde gönderiyor. Siz de bu kredi kartını görüp bunu garantiye almış olabiliyorsunuz ve müşteri geldiğinde de kredi kartını alıp ödemesini tahsil edebiliyorsunuz. Eğer şimdi öde opsiyonunu yaparsam da buraya şöyle, bunu da burada deposit percent'i %100 yaptığım an sistem tahsilatın tamamını gerçekleşiyor. Yani müşteri gelip kredi kartını girip onayla dediği an bu 80 lirayı tahsil ediyor ve müşterinin konfirmasyonunu yolluyor. Özetle Linkage Pay otelin rezervasyon sistemiyle yani Booking Engine ile entegre olup gerçek zamanlı tahsilatını yapabiliyor. İsterse otelde öde, şimdi öde diye ikiye ayırabiliyor. Diyelim ki bayram zamanı ve sadece %20 depozit almayı zorunlu kılmak istiyorsunuz. Buraya da sadece bunu %20 dediğinizde sistem bunun ayarlamasını yapıyor. Tabii bu gelen rezervasyonlar çok kapsamlı özelliklere tabi oluyor. O an için tahsilat gerçekleşemediyse sistem hem müşteri hem size e-posta gönderiyor ve diyor ki şu an tahsilatınız gerçekleşmedi. Sistem ön tarafta bunu size gösteriyor ve siz de ödemeler sekmesinden bu ödeme yapılmış mı yapılmamış mı görebiliyorsunuz. Ve burada eğer ödemesi yapılmayan rezervasyonların müsaitliği meşgul etmesini istemiyorsanız da sistemde bunu ayarlayıp ödemesini müşteri 24 saat içinde yapmadığında bunu iptal et gibi komutlar verebiliyorsunuz. Birçok şeyi automate edebiliyorsunuz. Şimdi bu Linkage Pay'in birinci kısmı. Yani Linkage Pay ile biz Booking Engine'imizi entegre ettiğimiz kısmı anlattım size. Aslında Linkage Pay'in bunlardan bağımsız olarak gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekstraneti var. Ben buradan sanal POS'a geldiğimde az önce bahsettiğim gibi POS cihazı gibi bir link oluşturup oluşturduğum linki müşteriye atarak tahsilatı gerçekleştirebiliyorum. Bu da gördüğünüz gibi benim tahsilat sayfam. Ben buradan şu kısımdaki alanların tamamını özelleştirebiliyorum.
Ama buraya ben örnek veriyorum 100 euro yazdım, kredi kartı numaramı yazdım ve detayları girdikten sonra öde dediğimde de bir sanal POS'un ödemesini yapar gibi ödemeyi anında gerçekleştirebiliyorum. Bunu hangi alanlarda kullanabilirim? Şöyle düşünün. Diyelim ki havuz başında insanlar kredi kartını götürmek istemiyor ya da cüzdanını götürmek istemiyor. Siz burada QR koduyla ödemelerinizi yapmak için lütfen bu QR kodunu okutun diyebilirsiniz. Müşteri o QR kodunu okutup kredi kart detaylarını girdiği zaman diyelim orada bir tane kola içti, bir tane hamburger yedi, diyelim 1000 lira tuttu. Bu 1000 liranın ödemesini anında post cihazından bağımsız olarak burada gerçekleştirebiliyor. Yapabileceğimiz birinci modellerden bir tanesi bu. Yani otel konaklamalarından bağımsız otelin tüm outletlerinde gerçek zamanlı QR koduyla tahsilat yapabiliyorsunuz. Bu arada Linkage Pay'in bir diğer özelliği, Linkage Pay şu an Türkiye'deki tüm bankalarla entegre şekilde çalışıyor. Ve diğer taraftan Linkage Pay'de yapılan tüm tahsilatlar sizin banka hesabınıza düşüyor. Yani burada HotelLinkage bir aracı kurum değil, parayı kendinde tutmuyor. İşlem gerçekleşir gerçekleşmez sizin bankanızda belirlediğiniz sanal posta sizin hesabınıza yatıyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olayım. Bir başka kullanımı Linkage Pay'in, yine hemen şuradan gelelim. Linkage Pay'de sanal post kısmına girdiğimizde şuradan ödeme talepleri diyorum. Ödeme taleplerinde burada kim şimdiye kadar hangi ödemeyi yapmış, hangi ödemeyi yapmamış bunları görebiliyorsunuz. Hangi ödeme başarılı olmuş, hangisi başarısız olmuş. Aynı zamanda ben buradan bir link oluşturarak da müşteriden ödeme talep edebiliyorum. Burada yeni ödeme oluştur diyorum mesela. Yeni ödeme oluştur dedikten sonra burada müşterimiz kimmiş? Yusuf müşterimiz için zaten burada gördüğünüz gibi detayları geliyor. Ne kadar borcu var bana? Bunu hangi alanlarda kullanabiliriz? Diyelim ki ben otelde düğün yapacağım ve o an için 500 bin lira ön ödeme almam gerekiyor. Müşteriye bunun linkini gönderebiliriz. SMS'ini yollayabiliriz. WhatsApp'tan yollayabiliriz ödeme almak için. Veya mini barda ödemesini unutmuş bir müşteri, acil devamlı müşterilerimizden bir tanesi sabah toplantısı var, ona yetişmek için çıkıyor ama ödemeyi yapmamış, ona link atabilirsiniz. Yani ödeme almak için link oluşturabileceğiniz bir alternatif de sunuyor. Gördüğünüz gibi hemen ben buradan müşterimize girdim. Müşteriyi girdikten sonra ne kadar ödeme tahsilatı yapacağımı ben soruyor. Dilersen buraya bir deadline koyabiliyorum. Yani ayın 15'inden sonra bu link iptal olsun diyebiliyorum. Buraya bir açıklama yazabiliyorum. Burada maille mi, SMS'le mi talebi göndereceğimi belirleyebiliyorum. Burada işte bireysel mi, kurumsal mı bunları seçtikten sonra sistemden bunu gönder dedikten sonra müşteri de karşı tarafa bu link gönderiliyor. Aynı zamanda az önce gördüğümüz ödeme talepleri ekranında da ben bunu görebiliyorum. Mesela buraya baktığımda burada bir link oluşturmuş sistem. Şu linki şöyle bakalım, açalım. Open link in new tab diyelim.
Şurada gördüğünüz gibi 1000 lira o şey oluşmuş. Şu linkten bu ödeme tahsilatı gerçekleşebiliyor. Burada oluşan link de tamamen otelinize özel. Mesela diyelim ki siz Hilal Otelse hilalhotel.otelpay.com adresinden bu ödemeyi gerçekleştirebiliyorsunuz. Özetleyecek olursak Linkage Pay bir 3D güvenlikli sanal ödeme sistemi. Bu ödeme sistemi sizin QR kod aracılığıyla otelin istediğiniz yerinden anında ödeme almanızı sağlıyor. Oluşturduğunuz link aracılığıyla e-posta, SMS veya WhatsApp kullanarak ödeme talep etmenizi sağlıyor. Yanı sıra da Hotel Linkage'in Booking Engine ile entegre olup misafirler rezervasyon yaptırırken anında tahsilatı gerçekleştirebiliyor. Tabii burada bir kredi kartının sunduğu tüm özellikler, taksitlendirme, güvenlik sistemi, SMS gönderme gibi tüm altyapıları da sistem sağlıyor. Linkage Pay dediğimiz ürünümüz budur. Fiyatları çok uygun. Kullanan herkes acayip memnun. Alan 1000 pişman, almayan 10.000 pişman diyerek gireyim dedim ama alan 1000 pişman, alan pişman, He, alan niye pişman olsun ya?
Almayan bin pişman.
Bunu yanlış söyledik büyük ihtimal ama biz birbirimizi anladık seyircilerimizle diye düşünüyorum. Yani alın efendim, çok güzel bir sistem. Hala da chargeback'lerle, işte post sistemiyle uğraşmayın. Yine post sistemi resepsiyonunuzda olsun ama dediğim gibi o post cihazlarına o paraları vermeden QR koduyla bu ödemelerin tamamını gerçek zamanlı olarak çözebilme imkanı sunan muhteşem ötesi bir sistem. Ben çok severek kullanıyorum. Size de tavsiye ediyorum.